Cezaevindeyken böyle kapı kom şeyimiz, bahçe komşumuza iki üç tane genç getirdiler. Bunlar P K K'li gençler. Biliyorsunuz İslam'daki yani en çirkin ahlaklardan bir tanesi kişinin fanatik tarafgir olmasıdır. Çünkü fanatik olan insan, tarafgir olan insan hakkı ve hakikati hak veya batıl olduğundan dolayı değil, taraftar olduğu insanların savunup savunmamasına bakar, ona göre kabul eder. Yani örnek veriyorum, mesela diyelim içinizden biri beni çok seviyor. Artık sevgisinde aşırı gitmeye başladı. İyice haddi sınırı aştı. Bir şey hak mıdır değil midir deliline bakmıyor. Hoca söylüyorsa haktır, hoca yanlıştır diyorsa yanlıştır diyor. Bu nedir? Bu bahsetmiş olduğum tarafgirliktir. Veya diyelim ki sizin içinde bulunmuş olduğunuz bir cemaat, bir grup var. Bu grup bir iş yapıyor. Siz onun Kur'an'a ve sünnete göre yanlış olması sizi hiç ilgilendirmiyor. Siz sadece bakıyorsunuz, bizim grubumuz bunu yapıyorsa doğrudur, bizim grubumuz bunu yapmıyorsa yanlıştır. Burada Musa Aleyhisselam'ın şeytanın amelidir dediği şey işte budur. Müslüman bu hataya düşmemelidir. Hani Ali radıyallahu anh döneminde insanlar kim haklı kim haksız saflara bakıyorlar. Şimdi diyorlar Muaviye'nin radıyallahu anh saflarında şu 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 sahabe var. Eğer diyorlar bunlar bir şey yapıyorsa mutlaka bunların yaptığı doğrudur. Başka bir tarafta Ali radıyallahu anh'ın saflarına bakıyor. Ali radıyallahu anh'ın saflarında büyük büyük sahabeler var. Diyorlar ki Ali'nin safında bunlar varsa demek ki Ali haklıdır. Ali radıyallahu anh onlara ne diyor? Ali radıyallahu anh onlara diyor ki hak kişiler ile bilinmez. Sen eğer hakkı tanırsan hakkın ehlini zaten tanırsın. Yani demiş oluyor ki saflarda şu adamın veya bu adamın olması ne benim safımı hak safı yapar ne de Muaviye'nin safını hak saf yapar. Siz önce hakkı tanıyın. Kur'an'a ve sünnete göre hak nedir, doğru nedir bunu tanıyın. Ondan sonra safları o hakka göre değerlendirin. Kim bu hakkı savunuyorsa zaten hakkın ehli olanlar da hakkın ehli olanlar da onlardır. Onun için kardeşlerim, e, cahiliye toplumlarının temelinde bu tarafgirlik şeyi vardır. Yani mesela diyelim ki e, bakın kendi geçmişinize de bakabilirsiniz, e, topluma da bakabilirsiniz aynı zamanda. E, mesela futbol tutkusu nereden gelir? Tarafgirlik şeyinden gelir. Tarafgirlikten gelir. Particilik nereden gelir? Tarafgirlikten gelir. Irkçılık nereden gelir? Tarafgirlikten gelir. Yani adamın ırkı, ben e, şeydeyken, e, ceza cezaevindeyken böyle kapı kom şeyimiz, bahçe komşumuza iki üç tane genç getirdiler. Bunlar P K K'li gençler.
Van'da tutuklanmışlar, bizim komşumuz olarak gelmişler. Ben de insaniyet namına arkadaşlara dedim ki duvara vurun. Dediler ki hocam P K K'lidirler. Dedim ya olsun siz vurun. Çayları yoktur, işte şeyleri yoktur. Yeni gelmişler cezaevine, hepimiz bu sıkıntıyı yaşadık. Atlet yoktur, iç çamaşırı yoktur, sabun yoktur, bunları atalım. Neyse vurduk, bunların ihtiyaçlarını bunlara attık. Bir iki saat sonra bahçede oturuyorlar, çocuk seslendi bize. Ben de Kur'an okuyorum bahçede. Ee, siz dedi ne davasından yatıyorsunuz? Dedim ki İslami davadan yatıyoruz. Tamam dedi, İslami davadan yatıyorsunuz da dedi. Yani şeydir, hani bir örgüt ismi olması lazım. Devlet İslami dava diye kimseyi almaz dedi. Bir örgüt ismi olması lazım. Dedim ki vallahi hakimin kafası karışık. Bizi El-Kaide diye tutuk, gözaltına aldı, IŞİD diye tutukladı. Artık bilmiyorum bir ay sonra El-Şebab mı oluruz, Boko Haram mı oluruz, böyle gidiyoruz. Ama İslami bir davadan yargılandığımızı biliyorum ama örgüt ismi henüz daha belli değil tam. Çocuk, daha ben lafımı bitirmedim, daha laf benim ağzımda. Dedi ki ya İslam'da adam öldürmek var mı? Bunu söyleyen P K K'li ha. <laughs> Yani senin tabi olmuş olduğun örgütün öldürdüğü adamları üst üste koysan başları semaya ulaşır. Tarafgirlik böyle bir şey işte. Adam e, kendi örgütünün propagandasına kapılmış. İşte Müslümanlar adam öldürüyorlar Suriye'de veya başka yerlerde adam öldürüyorlar. Adam bu propagandaya kapılmış. Yani mesela bunu örnek veriyorum, bir hümanist söylese, bunu bir nurcu söylese, şimdi FETÖ'cüler içeride ya, desek ya İslam'da adam öldürmek var mı? Anlarsın hani bir noktaya kadar. Ama P K K gibi yüz bine yakın insan öldürmüş bir örgütten birinin İslam'da adam öldürmek var mı, kafa kesmek var mı demesi, bu işte tarafgirliğin insanın gözünü nasıl kör ettiğini ve insanın aklı selim bir şekilde düşünemediğini, düşünemediğini gösterir. Onun için Müslümanların bu kötü ahlaktan sıyrılmaları gerekir. Bu kötü ahlaktan uzaklaşmaları gerekir. Şimdi ben bununla ilgili bir örnek daha vereyim. Biraz belki e, vakadan bir örnek olsun. Biraz da bizim mahalleden olsun bu örnek. iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz yıllarında e, o zaman biliyorsunuz böyle cihad eden gruplar arasında El-Kaide vardı. Daha ziyade önde olan. Şimdi ben onlarla ilgili bazı şeyleri eleştirince, ister itikada taalluk eden şeyler olsun, ister menhece, metoda taalluk eden şeyler olsun, bazı insanlar daha benim ne söylediğimi anlamadan, daha benim ne söylediğimi dinlemeden aman efendim mücahitlere hakaret ediyor, işte mücahitlere hakaret eden münafıktır, mücahitlerin karşısında duran şöyle münafıktır, cihat etmeyen adama cihat fıkhından sorulmaz. Bir tanesi bir gün hatta yanıma geldi, dedi ki bir olayı sordu bana, yani bir eylemden sordu bana. Ben de dedim ki ben bunları tasvip etmiyorum. Yani bu yapılan şeyler yanlıştır. Ben sizin bu yapmış olduğunuz eylemleri tasvip etmiyorum. E zaten dedi Abdullah Azam diyor cihad etmeyen adama cihat fıkhından sorulmaz.
Abdullah Azam diyor, cihad etmeyen adama cihat fıkhından sorulmaz. Ben de dedim ki Allah azze ve celle de Kur'an-ı Kerim'de diyor ki وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً. Müminlerin hepsi beraber savaşa çıkmasınlar. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ تَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا اِلَيْهِمْ. Müminlerden bir grup geride kalsın, savaşa gitmesin, dininde fıkıh sahibi olsun. Savaştan dönenler döndükleri zaman onları uyarsınlar diye. Yani bir hata yaptıklarında onları uyarsınlar. Allah da diyor ki savaşmayanlar savaşanları uyarsınlar. Allah böyle söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Yok dedi Abdullah Azam diyor ki savaşmayan adamdan <laughs> savaşmayan adamdan savaş fıkhı sorulmaz. Şimdi o dönemde oysa bizim söylemiş olduğumuz şey kötü bir şey değil. Yani Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından bir tanesi de onun bir hata yaptığını, bir yanlış yaptığını gördüğü zaman güzel bir üslupla onu uyarmasıdır. Öyle değil mi kardeşler? Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından bir tanesi budur. Senin yaptığın yanlışa sukut eden insan senin dostun değildir. Senin yaptığın yanlışta seni uyaran insan senin dostundur. Çünkü sen yarın öbür gün ateşle karşı karşıya geldiğinde keşke dünyada birileri beni uyarsaydı diyeceksin ama iş işten geçmiş olacak. Velhasıl o gün e, bunlar Taifetül Mansura'dır, bunlar Allah tarafından desteklenen insanlardır, bunlar işte cihat alimleridir diyen adamlar, bugün aynı adamlar onlar kafirdir. Bu sefer yenileri var diyorlar. Hani yenileri hakkında hiç kimse hiç kimse konuşamaz. Sen bir Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından birini yerine getirdiğinde bak kardeşim bu yaptığınız şey yanlıştır, bu doğru değildir, Allah'tan korkun, kendinize çeki düzen verin dediğin zaman aynı iki bin yedi yılında adam ne söylüyorsa iki bin sekiz yılında şimdi o Taifetül Mansura Allah tarafından desteklenen adamların başından beri zaten kafir olduğunu, sapık olduğunu, yeni birilerinin çıktığını, bu sefer Allah tarafından desteklenen insanların bunlar olduğunu, bunlar olduğunu söylüyor. Tarafgirlik, kendim için de bunu söyledim biraz önce, bunu kendi adıma da söylüyorum. Fanatikleşirseniz, sevginiz gözünüzün önünü kapatır, kulağınızın önünü kapatırsa, dün sizin kendi hocalarınızın, abilerinizin size aktır dediğine, bugün karadır dediğinde siz de evet dün akmış bugün de karaymış diye onun peşine tabi olur, tabi olur gidersiniz. Kimsenin sevgisi Allah Resulü dışında, hiç kimsenin sevgisi Allah Resulü dışında hiç kimsenin İslam dinine yapmış olduğu hizmetler sizin gözünüzün önüne bir perde olaraktan inmesin. Her Müslüman hatalarıyla ve güzellikleriyle beraber Müslümandır. Hatalarıyla ve güzellikleriyle beraber değerlidir.